Birinci sırada alfabenin gelmesini isterdim. Çünkü onun meydana getireceği enerji, sinerji ötekileri otomatik olarak getirir. 5816'ya dokunacağından ya da 5816'ya dokunmaz da yani şeriatçılıkla bağlantılı gene bir kısım kanun maddelerini zorlayacağımızdan ve kendisinin fazlasıyla anladığını da zannettiğimden detayına girmiyorum. Konfüçyüs'ün sözüdür. Bir milletin dilini değiştirin, yani alfabesini anlayın siz oradan. Her şeyini değiştirirsiniz. Yahut milletin dilini bana verin, geri kalan her şeyini siz alın. Ben diyor onu istediğim gibi yaparım. Yani geri kalanlar önemli değil. Hakikaten öyle. Şimdi burada ortalama bir İslamcı arkadaşımız ilk önce hilafet diyebilirdi. Hayır. Hilafetin gelmesi alfabenin gelmesini otomatikman garanti etmez. Alfabenin gelmesi hilafetin gelmesini otomatikman garanti eder. O yüzden alfabe arkadaşlar.